Ve herkesin önünü açan yönetimler olacaktır. Bunu yapamazdığımız takdirde başarı bekleyemeyiz. Biga neresi ve bir kişi değil. Her bir yerde niye? Bir siyasi obje olarak görüyoruz zaten. Dolayısıyla ben de doğruyu söylemek benim vazifem. Bildiğiniz gibi 7 Haziran 2015'te yapılacak olan genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarını belirlemek üzere 29 Mart Pazar günü, 2 gün önce Çanakkale'de partimizin seçilmiş delegeleriyle bir hakim denetiminde ön seçim yaptık. Bu ön seçim sonucunda Sayın Muharrem Erkek 1889 oy alarak birinci sırada yer aldı. İkinci Bülent Öz arkadaşımız 1711 oy alarak ve üçüncü Sayın Ahmet Küçük 1540 ve dördüncü sırada da Sayın Ali Sarıbaş 1416 oy alarak ilk dört sıralamayı sağlamış, gerçekleştirmiş olduk. Ben her şeyden önce seçilen adaylarımıza başarılar diliyorum. 7 Haziran'da yapılacak olan genel seçimlerde bu arkadaşlarımızın ve örgütlerimizin ve belediyelerimizin gücüyle Çanakkale'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapmak üzere canla başla çalışacağımıza ve bunu sağlayacağımıza inanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 2015 7 Haziran'ında akşam saat 17'de Çanakkale'de ve Türkiye'de birinci parti olmak durumundadır. Özellikle Çanakkale'de bunu iddia ediyorum. Çanakkale'de Cumhuriyet Halk Partisi il bazında birinci parti olacaktır ve bu noktada bu başarılı süreci yerel seçimlerde olduğu gibi Çanakkale'deki %55 oy oranımız, seçilen Biga örgütümüz, belediyemiz, Gelibolu, Bozcaada, Geyikli, Küçükkuyu, Kavak, Karabiga gibi belediyelerimiz de olduğu üzere Çanakkale'de de milletvekillerimiz seçiminde birinci parti olacağız. Benim tahmini oy Rakamım, sayım 140 bin oy alacaktır Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale'de genelinde. Bunu iddialı söylüyorum. Bu bir rüya değil. Bunu yerel seçimlerde kendim için de söylemiştim, hatırlayacaksınız. Ve bu gerçekleşti. Söylediğim bu rakam genel seçimlerde de olacak. Bunun nedeni şu anda biz seçime pazar itibariyle başladık. Yani bütün ilçelerimizde örgütler ayaktaydı. Sadece delegeler değil, üyelerimiz de ilgi gösterdi. En azından dışarıdan izleyenler, partililerimiz, sempatizanlarımız bu süreci memnuniyetle karşıladı. Yani biz kendi üyemizin seçtiği, delegelerimizin seçtiği adaylarla yarışa başladık. Şu an itibariyle her yerde, bütün Çanakkale'de Cumhuriyet Halk Partisi konuşuluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ön seçimi konuşuluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerinin çalışmaları konuşuluyor ve hemen akabinde de zaten seçim çalışmalarıyla bunu biz de katkı vererek pekiştireceğiz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin özellikle son bir yılda içine düştüğü durumu özetlemeye kalkarsak başka bir şey konuşmamıza zaman kalmaz. Böyle bir süreçte ve kendi içerisindeki parçalanma sürecine girmiş bir partinin elbette ki başarı beklenemez. Ama Cumhuriyet Halk Partisi özel genel başkanı bile ön seçimde belirlenmiş olan bir partinin ve yeni, genç, dinamik adaylarının oluştuğu bir süreçte başarısız olması düşünülemez.